Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, halbur zaman içinde. Tilki ve Leyleğin hikayesi. Bir gün, günlerden bir gün tilki Leyleği yemeğe davet etmiş. Ondan sonra da tabakta mı istersin? O da tabakta isterim demiş. Ondan sonra getirmiş. Sulu musulu çorbaymış ama leyleğin arasına göre değilmiş. Bir gün günlerden yine leylek çağırmış tilkiyi misafirliğe. Leyleğin de kocaman tabağı olduğu için tilki de yiyememiş. Tilki çok kızmış. Yaptığından da pişman olmuş. Ondan sonra da bu masal da burada bitiyor.